Experix Kurumsal Oto Ekspertiz, kendi grup şirketlerini aktif olarak kullanarak yazılımdan reklama, nakliyeden kuyumculuğa kadar geniş bir yelpazede hizmet vererek tüm planlamalarını kendi bünyesinde çözmektedir. Zamanın en büyük hazine olduğu günümüzde çalışmalarını bu çerçevede yürütmektedir. Bayilikte sadece usta kişilerle çalışması, kalite odaklı olmanın ve müşteri memnuniyetini fazlasıyla sağladığı görüşüyle sektörde var olmaya devam etmektedir. Pandemi dönemine rağmen 10 ay gibi kısa bir sürede geniş bir bayi ağı kurarak deneyim fark yaratır sloganıyla özdeşleşmiştir. Bu süre zarfında 2 adet reklam filmi, 2750 adet bant reklamı, 10.000 üzerinde spot radyo reklamıyla sektörde varlığımızı pekiştirmiştir. Experix.com.tr sitemizle şu anda oto ekspertiz sektöründe en çok tıklanan site olarak ayrıca keyword kelimelerden oto ekspertiz fiyatları, İstanbul Oto Ekspertiz, Ankara Oto Ekspertiz ve daha birçok kelimede birinci sırayı domine ederek yüksek tıklama hacimleriyle doğal olarak büyümeye de devam etmektedir. 1996 yılında şahıs şirketiyle başlayan serüven, 1997 yılında özel servis, 2001 yılında yetkili servis, 2005 yılında sigorta şirket anlaşmalarıyla, 2010 yılında nakliye şirketiyle taşımacılık alanında yer almış, 2014 ve 2016 yılında yazılım ve reklamcılık faaliyetleriyle devam etmiştir. 2017 yılında kurulan EDM Motorlu Araçlar Şirketi ile otomotiv piyasasına girmiş, 2018 yılında Experix Oto Ekspertiz'in ilk adımını atmış, 26 yıllık deneyimini 2021 ikinci ay itibariyle bayilik vermeye başlayarak devam etmektedir. Onların tek istediği ne biliyor musunuz? Sadece sevgi. Düşünsenize.
Bazı borçlar vardır ve ne yaparsanız yapın hiçbir zaman ödeyemez.
Ben Ceylan Kahraman. Daha 15
Derdin ne ki senin? Hatırlıyor musun? Sen gözünü açtığında
Sevgiliniz heyecanla sizin ne aldığınızı merak ederek bekliyor. Ama biliyorsunuz, maddi durumlar da ortada.
Ben diktatör değilim. Benim kuvvetim olduğunu söylüyorlar. Evet, bu doğru.
Ekspertiz markası var. Experix Oto
Türkiye'nin dört bir yanında kurulan ekspertiz merkezleri ve yurt dışında bulunan ofisiyle dünya pazarına girerek
Mis gibi araba maşallah. 60 bin el sıkışalım, bitirelim bu işi. Bu devirde paldır küldür araç alınır mı? Taş devrinde tahtayı taş arabası diye biraz